Ben Deniz Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ayın altısı. Evet, dolar kuru üzerinde ve altın üzerinde enflasyonist baskılar devam etmekte e, olduğunu gözlemleyebiliyoruz. E, Fed'in son toplantısından sonra elli baz puan faiz artışından sonra e, dolar kurunda endeksinde bir miktar yukarı doğru kımıldamalar oldu. Ülkemiz dolar e, endeksi kuru da bir miktar yukarı doğru geldi ve on beş lira seviyesine çok çok yaklaştı. Bununla ilgili <clears throat> öngörülerimi az sonra sıralamaya çalışacağım. Bugün ons altın bin sekiz yüz seksen altı dolar seviyesinde. Gram altın dokuz yüz lirayı tekrar geçti. dokuz yüz yedi lira seviyesinde. dokuz yüz liranın bir kemik seviyesi olduğunu her videoda bahsetmekten artık dilim yoruldu. Yani bu oyuna kimse inanmaz, bu oyuna kimse kanmaz. Dolar on dört lira doksan beş kuruş, oldukça yükselmiş bir vaziyette, on beş liraya ramak kaldı. Yakında on beş lirayı geçip bir milatı başlatacak arkadaşlar. Bu yani bu oyun bir yerde kırılacak diye düşünüyorum. Bu doların gerçek değeri değil, bu yanıltıcı bir rakam olduğunu söylüyoruz. Şu an bastırılmış, e, dövüle dövüle, döviz sata sata buralarda tutulan bir e, dolar kurunu görüyoruz ama gerçekçi değil. <coughs> Doların gerçek değeri göreceksiniz yirmi liranın üstüne çok rahatlıkla çıkacaktır. Yıl sonu ben yirmi, yirmi beş hatta otuz lira gibi bir dolar kuruyla rastlaşacağımızı düşünüyorum. Bu zıplamayı yapacak dolar eninde sonunda. Euro da on beş lira seksen bir kuruş seviyesinde. Cumhurbaşkanımız faize yine karşı olduğunu geçenki toplantısında, söyleşisinde dile getirdi. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur tezini tekrar dile getirdi ve düşük faize devam edeceğini dile getirmiş oldu. Bu sırada da bütün Avrupa ülkeleri, bütün Amerika, dünya enflasyonla mücadele etmek için faiz artırımlarına devam ediyor. Örneğin İngiltere'de son on üç yılın en büyük faiz oranına geçilmiş oldu Amerika ile beraber. Yani böyle bir ters bir bakış açısı var yurt dışıyla, e, gelişmiş ülkelerle bizim ülkemiz arasında bir ters bir korelasyon var bu noktada diye düşünebiliyorum. Yani faizi e, enflasyonla savaşmak için bütün dünya ülkeleri faizi yükseltiyorlar. Enflasyonlarını dizginlemek için bizde de faiz düşürü, düşürüp belli bir oranda kal, kalmasını sağlamaya çalışıyoruz. İnsanların alım gücü de günden güne düşüyor. En azından faiz olsaydı faizle paralarını korumuş olacaklardı. Enflasyona karşı korumuş olacaklardı. Buna da izin verilmiyor. E, kur korumalı mevduatta e, doların e, yükselmesi e, Merkez Bankası'na üzerinde bütçesine oldukça yüksek bir risk getiriyor. Yarın bir gün bu bir zıplarsa elde olmayan sebeplerden ötürü on beş, yirmi, yirmi beş lira bundan vazgeçilmek zorunda kalacağını, kalınacağını ben düşünüyorum açıkçası.
Basına ne zaman girsek yeni zam haberleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Şeker fiyatlarına yine zam geliyor, süt fiyatlarına yine zam geliyor. Sigara, en düşük sigara fiyatı yirmi beş lira elli kuruş oldu. E, en pahalısı da kırk lira e, olmuş oldu. Sadece sigarayla olsa insanlar belki sinelerine çekecekler ama e, iğneden ipliğe her şeye zam geliyor. Ve cebimizdeki paranın, T L'nin değeri günden güne eriyor arkadaşlar. Bu bir şekilde bu, bu döngünün kırılması lazım, yoksa istenmedik yerlere doğru gitti, gidildiğini ben şahsen düşünüyorum. Dolar ne olacak? İşte dolar endeksini burada görüyorsunuz. Doların daha doğrusu değerini. Gerçek değerinin bu olmadığını biz biliyoruz. Herkes biliyor daha doğrusu. Doların şu an gerçek değeri on sekiz yirmi lira arası en düşük olması gerekirdi diye düşünüyorum. Ama arka kapıdan olmayan dövizleri satarak belli bir dengede top sektiriliyor. Kasnak boş dönüyor şu an için, sadece rölanti şeklinde devam ediyor ve bu döviz kuru üzerindeki baskı e, gerilimi arttırıyor. Yıl sonu e, dolar ne olacak diye sor, sorulabilir. Yıl, yıl sonu bu günlük bu al kaçlar vur kaçlar geçtikten sonra, bu şuradaki on beş lira geçildikten sonra yıl sonu döviz kuru arkadaşlar yirmi yirmi beş otuz lira arasında olacak. Rahatlıkla bunu ben düşünüyor ve söylüyorum arkadaşlar. Faiz artırımlarına tekrar Merkez Bankası başlayabilir. Başlamak zorunda kalabilir. Her ne kadar karşı olunsa bile düşünüyorum. Bütün dünyada, dünyada faiz artırımı yapılırken bizde faize karşı çıkış belki ekonomideki bu enflasyon şeyini bu şekilde tetikledi. Yangına körükle gidiyor gibi bir vaziyetimiz oldu diye düşünülebilir. E, kur korumalı <coughs> mevduat da bir yere kadar bu kasnağı çevirdi. Artık bundan sonrası arkadaşlar e, yani ucu pek e, iyi yerlere gitmiyor diye ben düşünüyorum. Yani şu şu ortama göre şuradaki rakamın yirmi yirmi bir lira seviyesinde olması gerekiyordu. E, bağımsız kuruluşlar tarafından yapılan işte araştırmalarda dolar kurunun şu anki değerinin zaten on yedi on sekiz lira olduğu söyleniyor. E, yıl sonunda arkadaşlar yirmi, en iyimser tahmin yirmi yirmi beş lira, otuz liraya kadar bir dolar kuru görebiliriz. Ben bunu bu şekilde görüyorum arkadaşlar. Dolar durdurulamayacak. Şu ortamda hele hiç durdurulamayacak. Çünkü merke-, şey Fed'in faiz artırımları devam edecek. Dolar kıtlığı devam edecek. Şahin bakışı devam edilecek, edilecek. Bizim ödenmesi gereken dış borçlar ve iç borçlar oldukça fazla arttı. Dolar üzerinden ödeniyor bütün borçlarımız biliyorsunuz arkadaşlar ve bunu geri çevirme potansiyelimiz gitgide azalıyor. Merkez Bankası'nın eksi rezervde olduğu unutulmasın arkadaşlar. Kırılgan bir yapısı var şu an e, Merkez Bankası'nın ve doların her an bir tetiklemeye, bir ateşlenmeye, bir fişeklenmeye doğru gide-, gidilebilir.
Dış bankalardan bulunan ödünç, ödünç dövizler şu an ödemede sıkıntı çekilebilir diye düşünüyorum. E, şu an e, dolar yerinde oynamıyor ve merkeze çekiliyor. Yani dış borç bulmak da bugünlerde zor. Bu enflasyonist ortamda ülkeler kendi içine kapanmış bir vaziyette. Yatırım falan hususunda ise yurt dışından bir yatırım almak şu bu biraz zorlaştı. Çünkü küresel bir durgunluk var. Bu doların e, yakında ateşleneceğini ve yukarı doğru bizi <coughs> vuracağını açıkçası gösteriyor. Dolarda ilk hedef arkadaşlar eninde sonunda gelecek. Şu kafayı buraya boşa çizmedim. Bu buraya gelecek on sekiz lira, on sekiz buçuk lira seviyesine gelecek arkadaşlar. Demedi demeyin. Bir ay sürer, iki ay sürer. Bilmediğiniz belki iki günde oralara doğru çıkabilir bir politika değişikliğiyle. Bu arkadaşlar burayı, bu, burayı göreceğiz. Bakın bu on beş lirayı tekrar zorlamaya başladı. Şu an çok yakınız. Bir anda on beş liranın üzerine atacaktır. Bugün, yarın bu iş yapılabilir. Şu an Merkez Bankası'nın sıfır elli baz faiz artışı şöyle işte oldu bitti havasında geçirilmeye çalışıyor ama oldukça fazla etkisi olacak, göreceksiniz. Dolar endeksi gidecek, dolar e, kıtlığı çekilecek, dolar bulmak zorlaşacak ve doların değeri bir anda fırlayacak. Bu dolar on sekiz lira falan geldiği zamanlarda bu kur korumalı mevduat işi rafa kaldırılacak çünkü e, bir işe yaramadığı gözlenecek. Merkez Bankası rezervlerine bakıldığı zaman bu kur korumalı mevduattan ötürü bir e, artışın e, olmadığı gözlemleniyor. Yani bir faydası olmadığı gözlemleniyor. Sadece dolar kuru gö- gösteride burada tutuluyor. Arkadaşlar marketlere girip çıkıyoruz. Bugün girdik, dün girdik, akşam girdik, yarın gireceğiz. Elimize attığımız şey arkadaşlar ateş pahası. Ateş pahası. Hakikaten inanmakta insan güçlük çekiyor. En basit tabii ki sigara içmeyelim, içmesinler, sigara kötü bir şey ama arkadaşlar ya bir sigara yirmi yedi lira, yirmi altı lira, yirmi yedi lira olur mu? Bazı daha pahalı otuz lira olur mu? otuz beş lira olur mu? Bir çorba yirmi liraya içilir mi? üç liraya, beş liraya çorba içtiğinizi unutuyor musunuz? Bu enflasyonist, enflasyonist bir ortamı bize işaret ediyor. Enflasyondan daha fazla bir yere doğru e, gidildiğini bize gösteriyor. Evet, raflarda her türlü mal, her türlü mamul bulunuyor. Ekmek de var, süt de var çok şükür. E, alamadıktan sonra bunun ne anlamı var? Yani kim para kazanıyor? Bu ortamdan kimler para kazandı arkadaşlar? Bankalar çok büyük paralar kazanıyor. Çünkü bütün paralar e, oraya gidilmesine, döviz olsun, T L olsun, bankalarda tutulması teşvik ediliyor ve bütün paralar oraya akıyor. E, bir para bolluğu yaşıyor şu an bankalar. Onu söyleyebilirim. Bir de bu büyük e, toptancılar, yani nasıl toptancılar? Petrol toptancıları, gıda toptancıları, büyük marketler e, tabii ki malı getiriyor. İthal etmek, ithal ediliyor yani. İthal etmekte bir sorun yok. Büyük para ağları var. beş tane, on tane para ağası var. Ve Bu dönemde çok daha zenginleşmiş insanlar var. Toptan malları getirip raflara tabii ki diziyor. on kişi dizebilir. Arkadaşlar bir ülkede on kişi zengin olur, on milyon kişi aç olur. Bunu bütün sisteme, alttaki tabakaya yaymadıktan sonra bu tip sorunlarla karşılaşırız. Raflara dizmekte sorun yok. on tane zengin bunu getiriyor ama on milyon tane aç, fakir, yoksul bunu alamıyor. Sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Şu an sepeti doldurmak gayet zorlaştı. Mazot zamları, benzin zamları gitti. Tamam, küresel çapta da bir enflasyon gözlemleniyor ama yüzde üçtür, dörttür, beştir arkadaşlar. Bizim gibi yüzde altmış, yetmiş açıklanıyor. Yüzde yetmiş enflasyon açıklanıyor. Açıklanan bu yani, biliyorsunuz yani. Yüzde yüz değil. Yani ya bizim kafamızı dağlara taşlara vurmamız gerekiyor. Herkesin çoluk çocuğu var. Herkesin okutması gereken, bakması gereken insanlar var ve bu ortamda bu sağlanabilmesi biraz zor gözüküyor ve bunun nereye kadar gideceği de belli değil. Şundan ben, yani kimse şundan emin değil. Dolar kuru on dört doksan beş ama bizim T L'mizin değeri yine azalıyor, yine zayıflıyor. Bu gösteride bir fiyattır. Gösteride bir, yani tabelada gösterilen fiyat bu. Serbest koşullarda bunu bıraksınlar. Madem cesaretleri var, herkesin, ekonomi yönetenlerin cesaretleri var. Bıraksınlar, bir günde otuz liraya vardığını görürsünüz bu doların. Serbest piyasa koşulları değil arkadaşlar. Tutuluyor şu an bütün şey bu. Faiz silahı bırakıldı. Faiz silahını bırakırsanız mecbur yani e, bu dolara, doların şişmesine sebep olacak. E, dolara da siz baskılıyorsunuz. E, bu insanlar Türk liralarının değerlerini nasıl koruyacaklar? Nasıl birikim yapacaklar? Nasıl T L'yi değerli, yani T L'nin değerini nasıl bulacaklar? Eriyen aslında Türk lirasının alım gücü. Doların arttığı falan yok arkadaşlar. Geçen videolarda da açıklamaya çalışmıştım. Ve alım gücü gitgide arttı. Aslında bundan çok çok daha fazla arttı. Bir kat daha arttı yani, düştü alım gücü. Yani şu an yirmi lira dolar belki olabilir diye düşünüyorum. yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Bir de bu, bu ortamda dolar daha da aşağı inecek deniyor. Ya arkadaşlar ya. Yani şaka yapmayın insanlara ya. Şaka yapmayın yani. Arkadaşlar piyasada yaşıyoruz biz ya. Dışarıda, caddede, meydanda gidiyoruz, yaşıyoruz, para harcıyoruz. T L cebimizdekini biliyoruz biz ne olup ne bittiğini yani. Böyle mi yani? Ya insaf. Dolar çok yakın bir zamanda aynen dediğim gibi daha önceki videolarda, videolarımız lütfen e, iz burada not almışız. on beş liraya deyip on beş lirayı geçecek. Zaten burada bir gün geçti, bakın şurada. Bir iğne attı dün. Dün bir iğne attı on beş liranın üzerine. Haberiniz var mı bilmiyorum. Bakın şurası iğne. on beş sıfır yedi iğne attı. O oraya gelebileceğini tekrar gösteriyor. on beşi geçtikten sonra da bakın önünde e, direnç olarak hiçbir şey yok.
Direkt on sekiz liraya doğru gidecek arkadaşlar. Bunu bu şekilde söylemek istiyorum. Gel gelelim altın bahsine. Altın arkadaşlar, gram altınla başlayayım arkadaşlar. Gram altın ölmez gitmez. Elinde altın var, ağlaşıyor. Arkadaş niye ağlaşıyorsun yani? Altın sana ne zaman kaybettirdi? T L'nin değeri her zaman düştü ama altın kendini her zaman korudu. Al bir kenara koy. dokuz yüz lira rakamlar artık kemik seviyelerdir dedik. Buralarda alışlar uygundur dedik. Artık sekiz yüz seksen üç gelene kadar ki geldi bir iki defa değmiş, bakın iki gün üst üste değmiş. Buradan artık kademe kademe alışlar yapılabilir dedik. E bunu arkadaşlar yakın bir zamanda bakın şu projeksiyonu da çizdim. Bu da eğer gelmezse ben hayatta hiçbir şey bilmiyorum. Dünkü videoda anlatmıştım. Şu merdivenin bir benzerini, aynısını bir kez daha yaşayacağız. Perde perde gösteriliyor sadece. Bu bin elli sekiz liraya en kısa zamanda gidecek. Ama önce aşması gereken tabi seviyelerini aşacak. Günlükte nereye aşacak arkadaşlar? Şurada işte bir dokuz yüz kırk biri aşacak önce. Sonra dokuz yüz yetmişe gelecek. Oralarda durduktan sonra artık hedefi bin lira üstüdür arkadaşlar. bin lira milattır, geri dönüşü yoktur dedik. E, Fed'in etkisi bir süre sonra gitti. Görüyorsunuz sekiz yüz doksan oldu, sekiz yüz seksen oldu. Yahu el insaf arkadaşlar ya. El insaf diyorum arkadaşlar. El insaf. Bir paket sigaranın otuz lira olduğu bir yerde bir gram altın dokuz yüz yedi lirada kalamaz arkadaşlar. Kalamaz yani. Neden bahsediyorsunuz yani? Bu sarı, bu sarı metal bu kadar değersiz değil. Göreceksiniz. Yakında el, el, el mi yaman, bey mi yaman hepimiz göreceğiz. Hepimiz göreceğiz. Bakın artık sekiz yüz seksen üç kıymetli bir destek seviyesi. Buraya bir iki defa dokundu ve tekrar çıktı. Çıktı. Gideceği yer belli. Bu sarı çizgiyi takip edecek. Biraz daha böyle oyalandırdıktan sonra dolar endeksi de doların ben vuracağına yüzde yüz inanıyorum. Gram altın neden atacak diye düşünüyorsun. Dolar, dolar bizde kur atağı yapacak. Kur atağı ve kırıcı patlaması etkisi yapacak arkadaşlar. Yapmak zorunda. Yapmak da zorunda yani. Ya yapacak. E bu da burada durmayacak. bin liranın üzerine en kısa sürede atacaktır. En kısa sürede bin liranın üzerine atacaktır. bin elli bin yüz ilk etaplarda göreceğimiz şeyler. Yıl sonu bin beş yüz lira dahi olabilir diye ben düşünüyorum. Gram altın için demedi demeyin. Ons altında F E D gerginliğini e, at, at, altmış oldu. Silkelemeler bu aralar çok olur arkadaşlar. Aman ola. Aman ola silkelenmeyin. Gözünüzü seveyim. Silkelenmeyin. Büyük, büyük para ağaları, patronları nasıl zengin oluyor biliyor musunuz? Sizi silkeleyerek. Yani şu hareketi yaptırmak zorunda. Biz fiyat sonsuza kadar yukarı çıkamaz ya. Çıkamaz. Bunu birileri spekülasyonla veyahut da ihtiyacı vardır piyasanın düşecek ki tekrardan alıp tekrar kar edecek. Defalarca kar ettirilecek. Ve sürekli karlar olacak bu sefer. Büyükler buna karar verir, çıkartır bunu bir yere kadar. Burada patlatır, satar.
Milleti paniğe sevk eder, haberler kullanılır bununla ilgili. Belli bir yerlere getirildi, kanaat ettikten sonra büyük büyük mumlar çıkmaya başlar. Büyük mumlar alış mumlarıdır. Küçükler de onlara takılır. Onlar kadar giderler. Onlar çıkmadan çıkabilip paralarını kazanabilirler belki. Diğer bir satış e, vaziyetini yaptırılana kadar. Piyasa böyle ilerler arkadaşlar. Bu aralar çok volatil hareketler olabilir, olabiliyor. Lütfen silkelenmeyin. Elinizdekinin altın olduğunu, dolar olduğunu, euro olduğunu, sterlin olduğunu arkadaşlar <coughs> bilmemiz gerekiyor diye ben düşünüyorum şahsen. Silkelenme yapmayalım. Günlükte bin sekiz yüz seksen dokuz, şimdi burayı bir geçilirse önünde başka bir direnci günlükte kalmıyor. Direkt iki bin dolara doğru yürüyüşü tekrar bunun başlayacaktır. Yani boru değil yani bu. Yatay giden piyasalardan sonra hep bir zıplama olmuştur. Şu an yatay bir de düştükten sonra yataya doğru biraz şöyle bağlayacak. Tekrar aynı hareketi burada merdiven hareketini göreceğiz arkadaşlar ve iki bin doları tekrar göreceğiz. Sadece kıymetli bir zaman, sabır lazım diye düşünüyorum ve büyüklerin, büyük baronların, merkez bankalarının hareketlerini gözlemlemenizde fayda var. Piyasayı öyle koklayabilirsiniz. Büyükler o anda ne yapıyor? Alım mı yapıyorlar, satım mı yapıyorlar, piyasaya kötü haber mi sunuyorlar? Gaza gelmemek gerekiyor. Bir fiyat çok patlayacak, gidecek, ulan daha da gidiyor, biz bunların peşine takılalım dediğin anda köpek balıklarının, bu, bu baronların, merkez bankalarının peşine takılmış oluyorsunuz. Orada artık bir yerlerde çıkmanız veya yüzde ellisini boşaltmanız gerekiyor. Ulan aha çok düştük falan filan, gidiyor fiyat, ulan elimizdekileri satsak mı dedirten şey de yine o büyüklerdir. Mümkün olduğu kadar bir yerlere getirmek çalışır. O zamanlarda da alış yapmak için uygundur. Ben size bu kadar genel bir bilgi verebilirim arkadaşlar bu konuyla ilgili. Bu da bu şekilde altının geleceği de doların geleceği de yukarı doğru olacaktır diye düşünüyorum. Bunun aksini iddia eden akılsızdır. O kadar söyleyeyim yani. Akılsızdır veyahut da başka bir şeye oynuyordur. Bakın destek seviyesine geldi. Günlükte euro bakın buraya değdi tekrar. Buradan malı biraz boşaltmışlardı. Bakın görüyorsunuz şuradan. Şu, şu çıtayı görüyorsunuz. Tekrar buraya değdikten sonra alımlar başladı. En kısa sürede on altı altmış biri göreceğimizi adım gibi biliyorum. Yıl sonunda Euro'nun otuz lira olabileceğini söylüyorum. Sakın abartılı bir şey olarak zannetmeyin. Bu bir abartı olamaz. Sen bir paket sigarada otuz lira olacağını tahmin edebiliyor muydun? Bir çorbayı yirmi bir liraya, yirmi iki liraya bazı lüks yerlerde otuz liraya içebileceğini tahmin ediyor muydun? Bu abartı değil mi ki iki günde oldu. Üç günde, beş günde oldu.
Bu da abartı değil arkadaşlar. Euro da yıl sonunda otuz lira en sonu olup bulacaktır. Maalesef ki üzülerek söylüyorum, bulacaktır. Zaten bulmuştur ama gösterilen bu şu an plaka böyle, tabela böyle gösteriliyor. Gerçek değerini yarın bir gün arkadaşlar göreceğiz. T L'mizin ne kadar değer kaybettiğini aylar sonra göreceğiz. Belki üç ay sonra, dört ay sonra. Ama geçmiş ola yani. Geçmiş ola. Gideceği yer önce on altı altmış bir. Hiçbir engel önünde gözükmemekte Euro'nun arkadaşlar diyebilirim. Yataya bağlamış piyasalardan korkun arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Çok büyük çıkışlar oldu. Şöyle çok çok uzun büyük yükselişlerden bakın günlerce yükselmiş. Tedirgin olun. Bir anda bir çıkış seviyesi, bir tepe noktası bulunup oradan kar satışları illa gelecektir. Sonra bunu bir yatırırlar. Bir yan yan gider bu. Epey bir bir destek oluşturur ve aynı hareketi bir daha yapar. Bir daha yapar aynı hareketi. Bu hareketleri iyi gözlemlemeniz gerekiyor. Şimdi şu iki on altı altmış bir ile işte bu on dört seksen altı arasında okutuluyor. Şu an bir orta seviyede on beş altmış birlerde duruyor. <clears throat> Bana göre arkadaşlar sepetin bir bölümde yatırım tavsiyesi olmadan biraz euro, biraz dolar, biraz sterlin, biraz belki e, gümüş, biraz altın bulundurup e, riski dağıtarak e, beklemekte fayda var. Kıymet. Beklemek diyorum. Beklemeden olmaz. Çünkü piyasa yapıcılarının zamana ihtiyacı var. Piyasa yapıcıları bu işi zamana yayarak yapıyor. Anladınız mı ya? Neden diyorsunuz ki çok bekledim diyorsunuz ya. Piyasa yapıcılarının e, bu işte paradan para kazananların, e, bu küçüklerden yarar istifade edenlerin bu işi zamana yayarak yaptığını bilmeniz gerekiyor. Zamana yayıyor. Yani yapıyor işi, belli bir seviyeye düşürüyor, milleti bıktırıyor. Sonra tekrardan kendisi de alttan alım yapıp başlatıp tekrardan yukarı doğru gidip oralarda satıyor. Bir tepe noktası bulup karını alıyor ve sonra tekrar düşmesini bekliyor. Piyasa böyle hareket ediyor arkadaşlar, yanılmayınız. Ben sadece şunu bilir, şunu söylerim. Türkiye'de dolar ve altın hiçbir zaman geri durduğunu ben bu yaşıma kadar görmedim. Bu güvencim de oradan gelmekte. Ondan dolayı bu şekilde şeyler söylüyorum. Ben kendim görmedim asla doların ve altının, gümüşün, euronun hiçbir şeyin geri kaldığını gör, görmedim. Ben sadece Türk lirasının eridiğini gördüm bu yaşıma kadar. Bunlara güvenerek bu yorumlamaları yatırım tavsiyesi asla olmadan, bunun için yatırım firmaları var, lisanslı brokerlar var. Onlardan yararlanabilirsiniz. Neye yatırım yapmanız gerektiğini, neye yapmamanız gerektiğini onlar size <coughs> yönlendirebilir. Ancak öyle de bir hal geldi ki artık herkes kendi yatırım uzmanı oldu, kendi kendisinin diyebilirim arkadaşlar.
Hani gram altın yedi yüz elli sekiz yüze inecekti. Ya gidin aklınızı peynir ekmekle mi yediniz? Bitcoin de tarihinin zor seviyelerini yaşıyor ama bunu da arkadaşlar çok çok beklettiler. Bunu bir yerde patlatacaklar yani. Bunu bilerek yapıyorlar. Bunu bilerek yaptıklarını düşünüyorum. Ben bunu bir yerde patlatacaklar arkadaşlar. Artık otuz dört binden mi patlatırlar yukarı? otuz iki binden mi yukarı patlatırlar? Bana göre artık boğa sezonunun zamanı gelmiştir. Yeteri kadar yataya bağlattı. Çok da düşürüldü. Göreceksiniz arkadaşlar. Bu da zamanı yakın. Altınla beraber hareket edeceğini de beraber gözleyeceğinizi de söyleyebilirim. Kıymetli kardeşlerim, size piyasa ile ilgili bilgiler vermeye ve öngörülerimi söylemeye çalıştım. Rahat olun. Kahvenizi, çayınızı aldıysanız üç kuruş, beş kuruş, kıt kanaat bir dolar, euro, bir altın, ne bileyim gümüş. Bekleyin arkadaşlar ya. Bekleyin arkadaşlar. Gün doğmadan neler doğar, bir gün öyle bir şey gelir ki zamanı gelir. İşte alıcıların piyasadan, piyasa yapacak alıcıların zamanı gelir. Piyasa öyle bir bırakılmak zorunda kalır ki kimse bunu ne olduğunu anlayamadan, ki şu anki fiyatların durumu öyle değil mi sizce de? Gözünüzle gördüğünüze mi inanmıyorsunuz? Etikete mi inanmıyorsunuz? Etiketlere mi inanmıyorsunuz arkadaşlar? Bunlar niye artmasın ki? Bunları yolda mı bulduk biz yani doları, altını, şey, madenleri, değerli madenleri yani. Yakında nasıl bir uçuş olduğunu hepiniz gözlerinizle şahitlik edeceksiniz diyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Buradan bildirim zilini açabilirsiniz. Destek olmak için destek yazabilirsiniz aşağı. Arkadaşlar yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Hoşça kalın.